Merhaba, Din Atlası YouTube kanalına hoş geldin. Bugün yedinci sınıflar ikinci dönem birinci yazılı sınava hazırlık yapıyoruz. Bu videoda sınavda çıkabilecek önemli konuları, kritik bilgileri ve yeni nesil soru örneklerini birlikte inceleyeceğiz. Sınavda başarılı olmak için videoyu dikkatle izle, notlarını al, sorularını yorumlarda paylaş. Bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu bazı senaryo örnekleri var biliyorsun. Bu senaryo örneklerinden biz beşinci senaryoyu tercih ettik. beşinci senaryo içerisinde tabii ki konuları genel olarak değerlendireceğiz. Sınava tam olarak hazırlanmış olacağız. Birinci sorumuzla başlayalım vakit kaybetmeden. Birinci sorumuzda güzel ahlaki tutum ve davranışlarla alakalı bir sorumuz var. Bakalım Mevlana bizlere hangi mesajları vermiş? Mevlana bizim kültürümüzde önemli bir yer tutmuş ilim insanlarından bir tanesi. Konya yöresinde yaşamış. Onun bir sözler dizisi var. Bununla alakalı bakalım hangi ahlaki tutum ve davranışları çıkaracağız. Sevgide güneş gibi ol. Dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Hataları örtmede gece gibi ol. Tevazuda toprak gibi ol. Öfkede ölü gibi ol. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Şimdi dize dize bakacak olursak mesela birinci dizemizde sevgide güneş gibi ol. Sevgi burada merhamet duygusuyla ilişkilendirilebilir. Dostluk ve kardeşlikte akarsu gibi ol. Burada cömertlik söylenebilir. Yani işte onlara e, izzet, ikramda bulunmak denilebilir mesela. Cömertliği buradan söyleyebiliriz. Hataları örtmede gece gibi ol. Bir hata gördün, bunu affet anlamında. Yani gece ne yapar? Ee, çirkinlikleri, kötülükleri örter böyle siyah bir örtüyle. Ee, üzerine bir çarşaf çek, affedici ol. Tevazuda toprak gibi ol. Tevazu sahibi olmak, yani alçak gönüllü olmak. Öfkede ölü gibi ol. Yani e, ölü birisi mesela kimseye zarar veremez. Kimseye herhangi bir şekilde bir tepki koyamaz. Burada öfkelendiğin zaman ölü gibi ol. Kimseye bulaşma, sabırlı ol yani. Her ne olursan ol, ya olduğun gibi görün ya göründüğün gibi ol. Yani içinde ne varsa dışında olsun. Dışında ne varsa içinde olsun. Yani temiz ol, düzenli ol, aynı zamanda dürüst ol. İçindekini dışarıya yansıtmak ne demektir? İçi dışı bir olmak. Yani dürüstlük.
Şimdi burada mesela bir şiir tercih ettik biz. Bunun yerine mesela bir ayet koyulabilir. Ayeti yorumlamak istenebilir. Veya işte bir kıssa anlatılabilir. Veya işte bir e, hikaye anlatılabilir. Buradaki ahlaki davranışları sorabilirler. E, bu noktada baktığımızda aslında alt taraftaki merhamet, cömertlik, affedicilik, alçak gönüllülük, sabır, dürüstlük, e, bunları güzel bir şekilde özümsemek lazım. Nerelerden ne çıkarmak lazım? Bu şekilde birinci sorumuzda yirmi puanı kapmış olduk. Geçiyoruz ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Hazreti Salih Aleyhisselam'la alakalı. Bu şekilde ana hatlarıyla özetlemenizi de isteyebilir. Bunun haricinde Hazreti Salih'in hayatından bir kesit vererek bunu yorumlamanız da istenebilir. Biz ana hatlarıyla özetleyelim. Aklınızda yer etsin. Hazreti Salih Aleyhisselam'la alakalı ne söyleyebiliriz? Birincisi, Hazreti Salih Aleyhisselam Semud kavmine gönderilmiştir. Ve Hazreti Salih Aleyhisselam Semud kavmine gönderilmiş. Semud kavminin özelliği nedir peki? Semud kavmi dağlardan, kayalardan kendilerine yapılar inşa eden şatafatlı, gösterişli bir toplum. Fakat tevhid inancından uzaklaşmış bir toplum. Tevhid inancı neydi? Allah'ın bir ve tek olmasıydı. Allah da kendilerine bir peygamber olarak Hazreti Salih'i gönderdi ve onları e, bir olan Allah'a inanmaya davet etmesini istedi. Fakat kavmi Hazreti Salih'i yalanladı, kabul etmediler. Daha da ileri giderek çirkinleştiler ve ona düşmanlık yapmaya başladılar. Hazreti Salih Aleyhisselam onlara sabırla, merhametle yaklaşıyordu. Onlara güzellikle Allah'ın dinini anlatmaya devam etti. Fakat onu dinlemediler, kulaklarını tıkadılar, kabul etmediler yani Hazreti Salih'in peygamberliğini ve tevhid inancını. Hazreti Salih'i daha da sıkıştırmak için ilerleyen süreçte ondan bir mucize göstermelerini istediler. Allah da Hazreti Salih'e bir deve mucizesi verdi. Kayanın içerisinden bir deve çıktı. Şimdi Hazreti Salih'in göstermiş olduğu bu mucize karşısında e, halk tabii ki çok e, şaşırdı, şaşkınlığa uğradı. E, fakat e, direnmekte devam ettiler. Ama açık bir şekilde düşmanlığı e, bıraktılar. İlerleyen süreçte Hazreti Salih'e inananların sayısı artmaya başladıkça rahatsız olmaya başladılar bu kişiler e, ve deveyi öldürme kararı aldılar. Fakat Hazreti Salih onlara demişti ki daha öncesinde e, devenin hakkını koruyun. Yani e, onun su içeceği günlerde, onun e, işte besleneceği günlerde siz ona yaklaşmayın diyerek aslında bir anlaşma yapmışlardı aralarında. Fakat inanmayanlar, e, Semud kavminin içerisindeki inkarcılar Hazreti Salih'e gözdağı vermek, inananlara gözdağı vermek için Allah'ın kendilerine mucize olarak göndermiş olduğu deveyi öldürdüler.
Bunun üzerine artık onlara yapacak bir şey kalmamıştı. Hazreti Salih tabii ki korkmadı bu durumdan. Ee, Allah da onlar için yapılacak bir şeyin kalmadığını Hazreti Salih Aleyhisselam'a bildirdi. Ve kendisine inananlarla birlikte e, Hazreti Salih'in onların bulunmuş olduğu o diyardan uzaklaşmasını istedi. Ve Hazreti Salih kendisine inananlarla birlikte bu vadiden uzaklaştılar. Ona inanmayan inkarcılar ise helak oldular arkadaşlar. Bu şekilde Hazreti Salih'in hayatını ana hatlarıyla özetlemiş olduk. Biraz önce söylediğim gibi güzel bir şekilde Hazreti Salih'in hayatını öğrenirsek bununla alakalı gelecek herhangi bir soruyu kaçırmayız. Üçüncü sorumuza geçiyoruz hemen. Üçüncü sorumuzda Hazreti Muhammed'in hadislerinden hareketle aslında Hazreti Muhammed'in genel ahlaki düşünce yapısını öğrenmiş olacağız. Bakalım Hazreti Peygamber bizlere hangi mesajları vermiş? Birincisinde Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun. Çocuklarınız arasında dahi olsa adaletli olun. Bunlar çocuktur, bunlar e, yani daha farkında değildir diyerek onlar arasında adaletsizlik yapmayın. Hiç kimse kendi emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma yememiştir. Yani e, İslam dini çalışmaya yönlendiren, İslam dini emek harcamaya yönlendiren bir dindir. Hazreti Peygamber de burada rızık elde etme noktasında e, çalışmaya teşvik etmiştir bizleri. Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Komşunun orada açlık sefalet içerisinde yaşarken, onun bir derdi sıkıntısı varken bunu aslında e, genel bir yorum da yapabiliriz. Burada e, bir psikolojik sıkıntı da olabilir. E, yani sadece maddi değil manevi bir sıkıntı da olabilir. Bu noktada sen böyle keyfin yerinde hiçbir şey olmamış gibi e, hareket etme. Ki komşuların, e, komşuluk ilişkilerin İslam dini için çok kıymetlidir. E, komşusu açken tok yatan bizden değildir kısmına yardımseverliği söyleyebiliriz. Allah'a inandım de, sonra dosdoğru ol. Dürüstlük. Asıl pehlivan güreşte rakibini yenen değil, öyle öfkelendiği zaman öfkesini yenendir. Öfkelendiğinde dur demek kendine nedir? Sabır. Ve öz denetim de diyebiliriz. Öz denetim.
Kendini kontrol altında tutmak olarak öz denetimi de verebiliriz burada. Üçüncü sorumuzda yaptık ve altmış puanımızı kapmış olduk. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuz Felak suresi ile alakalı. Ee, bu şekilde Felak suresinin mesajlarını içeren bir e, yazı yazmanız da istenebilir. Bunun haricinde Felak suresinin metni verilip buradan çıkarım yapmanız da istenebilir. Felak suresine çalışmayı unutmayın. Felak suresi ile alakalı ne söyleyebiliriz? Ee, öncelikle koruyucu surelerden bir tanesidir. Hazreti Peygamber'in bizlere bildirmiş olduğu koruyucu surelerden bir tanesidir. Ve e, içerisinde bazı şeylerin kötülüğünden Allah'a sığınmaktan bahsedilmektedir. E, Felak sabah aydınlığı anlamına geliyor. Kötülüklerin şerrinden Allah'a sığınılmasını e, buraya not alalım. Başka neyi söyleyebiliriz? Gecenin karanlığı ve cehaletin sembolize ettiği kötülüklerin yanı sıra büyü, sihir gibi yasaklanmış eylemlerden veya kıskanç kişilerin zararlarından, kıskançlıktan veya haset edenlerin, bu şekilde kıskançlık yapanların şerrinden Allah'a sığınmak gerektiğinden bahseden bir suredir. Ana hatlarıyla dediğimiz gibi bu şekilde kötü insanların şerrinden, kötülüklerin şerrinden, büyü, sihir gibi insanlara zarar verebilecek eylemlerden uzak durulması, bunlardan Allah'a sığınılması gerektiğinden bahseden bir suredir. Dediğimiz gibi herhangi bir metin verip buradan da çıkarım yapmanız istenebilir. Dördüncü soruyu da bu şekilde geride bırakmış olduk. Beşinci sorumuzda Hazreti Muhammed'in insani yönüne dört örnek istemişiz. Bunun haricinde mesela bir ayet, bir metin vererek Hazreti Muhammed'in insani yönüyle alakalı oradan çıkarım yapmanız istenebilir. Biz burada dört örnek vererek Hazreti Peygamber'in e, genel insani yapısını, yani bize benzeyen yönlerini birlikte bir konuşmuş olalım. Hazreti Peygamber bizler gibi bir anne babadan dünyaya gelmiştir. E, bizler gibi bir çocukluk, gençlik, yaşlılık dönemleri e, geçirmiş ve zaman zaman hastalanmış, acıkmış, susamış. Bunların hepsi biraz önce saydığım her şey Hazreti Peygamber'in insani yönüyle alakalı. Biz buraya mesela hastalanmayı yazabiliriz. Acıkmasını söyleyebiliriz. Evlenmesini söyleyebiliriz. İbadet etmesini söyleyebiliriz.
Dua etmesini söyleyebiliriz. Ee, yani bunların hepsi bizim gibi bize benzediği yönler, zamanı gelince de vefat etmesi mesela insani yönleriyle alakalı şeylerdir. Bu şekilde e, örnekleri aklımızda tutabiliriz. Bunun haricinde herhangi bir ayeti yorumlayacak şekilde aklımızda Hazreti Peygamber'in insani yönünün bizler gibi olan yönleri olduğunu e, bilmeliyiz, unutmamalıyız. Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönüyle alakalı e, bir örnek yazacağız. Hazreti Peygamber'in biraz önce söylediğimiz gibi bir insani bir de peygamberlik yönü vardır. Peygamberlik yönüyle alakalı özellikler bizlerden farklı, bizlerin yapamayacağı şeyler aslında. Mesela son peygamber olması onun peygamberlik yönünü gösteriyor. Son peygamber. Bununla alakalı yine bir ayet verip peygamberlik yönüyle alakalı olduğu sorulabilir. Veya işte hangileri peygamberlik yönü, hangileri insani yönü şeklinde ayrım yapmanızı da isteyebilirler. Rahmet peygamberi olması, Kur'an-ı Kerim açıklayıcı olması, Allah'tan vahiy alması söylenebilir. Ee, uyarıcı ve müjdeleyici olması. Buradaki uyarıcı ve müjdeleyici olması derken yani bizler gibi bir uyarma şeklinde değil, Allah'ın mesajlarıyla e, uyarması ve müjdelemesi. Vahiy alması, Allah'ın mesajlarını tebliğ etmesi, tebliğ edici olması mesela. Güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmesi. Bunların hepsi Hazreti Peygamber'in peygamberlik yönüyle alakalı özellikler. Bu sorulara güzelce çalışmayı unutma. Sınavdan yüksek bir not alacağına kesinlikle eminiz. Aklına takılan herhangi bir soru olursa mutlaka bizlere sorularınla e, yön göster. Bizlere sorularınla ulaş. Biz de sana cevaplarını vermiş olalım. Din Atlası YouTube kanalındasın. Hoş geldin. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.